Evet, iki bin yirmi üç Hometex fuarındayız ve Denizli firmaları tanıtmaya devam ediyoruz. Şu anda Denizli'nin e, özellikle iç piyasadaki güçlü firmalarından Berberler Tekstil'deyiz. E, yanımda da Berberler Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Seyit Berber var. E, ve ona fuarla ilgili gelişmeleri soracağız.
Hoş geldiniz.
E, nasıl geçiyor fuar?
İlk gün için oldukça yoğun bir ilgiyle karşı karşıyayız. Geçen yıl da zaten bu yoğunluğu görmüştük. Ee, bazı gelmesi gereken müşterilerimizin handikapları ve korkuları vardı. Bunu da dile de getirmişlerdi. İşte seçim var. Bunu da e, ifade etmişlerdi ama seçimi de ilk devresini bitirdik hayırlısıyla. E, bu süreçte de insanların korkularını da yenmiş olduk ve gelen müşterilerimiz de var. İlk gün olmasına rağmen de e, gerekli ilgi ve alaka var. Umutluyuz.
Şimdi Hometex, Almanya fuarı, Heimtex ve Çin'deki fuardan sonra üçüncü büyük fuar. E, Tekstil piyasasının bir önceki yıllara göre Darboğaz'dan çıkışı görünüyor mu şu anda? Tünel ışık var mı?
Ben üçüncü fuar değil, Heimtex'ten sonra ikinci ev tekstilinde büyük fuarız. Kanton büyük bir fuar ama ev tekstilinde bizden sonra geliyor. Bunu da ifade edeyim. Evet, umut gözüküyor. Tamam, dünyaya karşı e, rekabette, özellikle doların frenlenmesinde, bizim Türkiye'deki enerji ve işin artmasından dolayı fiyatlarda biraz zorluk yaşıyoruz. Bu da bir bariz. Ee, özellikle Avrupa'ya çalışan, Amerika'ya çalışan abilerimizin e, Hindistan, Pakistan ve Çin fiyatları. Bizler gibi iş piyasa veya hazır ürün çalışanların Mısır, Özbekistan ve Şam'daki, Suriye'deki imalatlardan dolayı rekabet edemiyoruz. Ama e, bunu da inşallah en yakın zamanda dolar, fiyatlar ve enerjiyle beraber aşacağımızı ifade ediyorum. Gelen alakalarla, e, insanlarla alakalı da ürünlerdeki yenilikler, yeni trendler. Biz dünyaya ev tekstilinde yön veriyoruz. E, renkleriyle, ifadeleriyle ve bunda da gene güzel günler bizi bekliyor.
Ee, bu sene rengarenk bir stand görüyorum. Ee, çok da güzel bir stand. Her sene katıyorsunuz.
Şey
Bu sene moda renkler nedir sizde?
ee, şimdi geçmiş yıllarda pudra renkler daha bir fazlaydı. Bu sene biraz da antresit, füme renkleri ön plana çıkıyor. Ama her ülkenin, her bölgenin ayrı bir renk konsepti var. Biz hepsini de uygulamaya çalışıyoruz. Canlı canlı veya soft renklerle de kendimizi ifade ediyoruz.
Yeni bir ürün var mı?
Var var, yeni ürünlerimiz var. Gerek baskılı mallar ee, ve diğer Benetton gruplarımız gibi ürünlerle beraber ee, evet <clears throat> ee, ve bu seneki nakışlarımızı değiştirerek de daha değişik ürünlerle girdik.
Evet, havlu ve baskı yani.
De- Denizli'de yenilik bitmez.
Peki
Ev tekstilinde iş bitmez.
hala pamuk önde değil mi?
Evet, pamuk devam. Ee, alternatif fiyatlar da var. Ee, artık bizde müşterinin isteğine göre her türlü ürün var.